Of. Üzülme bebeğim. Sakın üzülme. Olmadı işte. Ayrıldık. Kızmadım sana. Kızamıyorum. Yeter ki sen üzülme. Ben sana hiç kıyar mıyım? Yani o kadar da hıyar mıyım? Hıyar dedim de aklıma geldi. Yeni sevgilinle aran nasıl? O da seni benim seni çok sevdiğim gibi seviyor mu? Ara sıra görüşelim olur mu? Misafir ol gel bana. Yumurta kırayım sana. Param pulum yok ama borç yazdırırız bakkala. Seni nasıl sevdiğim senin hiç şeyinde e, umrunda değil. Hatırlar mısın bilmem. O mahur beste çalar. Müjgan'la biz fenalaşırdık. Ben sahi geçen gün bekledim seni. Saza niye gelmedin? Seni bilmem ama ben acayip gaza geldim. Sonra soda içtim. Geçti. Hatırlamalı. Sevgiyle anmalı. Unutmamalı. İncitmemeli. Uçan memeli. Kaçan memeli. Tutan memeli. Öbürü de gelmiş hani bana hani bana demiş. Biliyorsun ne yapsam ayrılamam senden asla. Hafife alma. Aşk vurur insana. Bir de yer vurur sonra. Masa tenisi. Bu kadar kolay sanma. İlvandım. İlvandım, ilvandım, ilvandım. Ama neyse. Sen çok güzelsin ya. A acayipsin. B acayipsin. C hiçbiri. D hepsi senin mi? Hatırlar mısın sazlar çalınırdı Çamlıca'nın bahçelerinde. Benim de arabanın teybini çalmışlardı. Şimdi de seni çaldılar benden. Ve şimdi içiyorum her gece. Her gece başka bir işkembe. Paça, tuzlama, kokoreç, kelle. Gel beni kısmen yelle.
Ha unutmadan. Ee, ebabil bir kuşsa saka daha kuştur. Saka kuş olarak kalacaktır. Kuştur, kuş olacaktır. Kuştu, kuştunuz, kuştular, kuşarlar. Şiirime burada son verirken, bir dakika doktor bey geliyorum. Şiirime burada son verirken seni çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Ha bir de yeni bir kedi aldım. O da çok şeker. Gidişim suskun olmuştu ama dönüşüm muhteşem oldu. Yaslı gittim, şen geldim. Aç koynunu, ben.